Çok günah işledik. Çok nefsimize uyduk. Dünyaya çok daldık. Masumların, mazlumların hakkına tecavüz ettik. Zulmettik. Haktan saptık. Anamıza, babamıza, büyüklerimize lakayt kaldık. Saygıda kusur ettik. Hizmetlerini ihmal ettik. Çocuklarımızı ihmal ettik. Onların gönüllerine, kalplerine dokunamadık. İslami terbiyeyi yeteri kadar veremedik. Allah sevgisini, Allah korkusunu kalplerine zerk edemedik. Rabbim bize bu şuuru versin de bu gaflet uykusundan uyanmamıza vesile kalsın. Masum ve mazlum insanların da imdadına koşanlardan, bana ne, sana ne diyenlerden değil, bu taşın altına elini sokanlardan, acaba ben bir Müslüman olarak, bir mümin olarak ne yapabilirim? Dinime, vatanıma, milletime, masum ve mazlum insanlara ne derece katkım olur, ne yapabilirim deyip düşünmeye, nefsi muhasebe yapmaya, kalplerimizi, gönüllerimizi Rabbimize çevirmeye Rabbim bu sıkıntıları vesile kılsın.